Uzmanlığı. Bu kurs hazırda bir sektörde, kamu ya da özel olabilir, görev yapan ya da yapacak herkes için, herkes için olduğu kadar iletişim ile ilgili herhangi bir bilim dalında öğrencim, öğrenci öğrenim gören öğrenciler için de faydalı olacaktır. Bu kursa katılan bireylerin öz saygılarındaki gelişmenin yanında bir bilim dalı ya da bir meslek olarak da üzerinde çalışma yapılması açısından temel bilgileri ihtiva etmesiyle mesleki anlamda ilerlemeleri söz konusu olacaktır. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de bu kursa ömür boyu erişim sunmakta. Dersleri tekrar tekrar izlemeniz için fırsat sunmakta. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsat. Bu kursta şu anda onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatları ile işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. Bu kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız.